Arkamda gördüğünüz dağ çileğinin vakti geldi. Dağ yamaçlarında çilek hasadı başladı. Peki bu ufak ama çok lezzetli meyvenin yararları nedir? Gelin beraber izleyelim.
Hem kış habercisi hem de her derde deva. Dağ çileği yüksek kesimlerde yetişen yabani bir meyve. Üstelik tam anlamıyla bir vitamin deposu. Özellikle C vitamini oranı oldukça fazla. Binbir zahmetle toplanan dağ çileğinin yararları saymakla bitmiyor. Kalp sağlığına iyi geliyor, kansere neden olan kötü hücrelerin vücuttan atılımını kolaylaştırıyor. Bunlarla da kalmıyor, yaşlanma etkileriyle de mücadele ediyor. Vitamin ihtiyacının karşılanması için günlük olarak bir avuç kadar tüketilmesi tavsiye ediliyor.